6 Nisan 2025 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, sizin teklifinizi reddetmekte büyük bir hata yaptığını fark eden birisi var. Sevgili Boğa burçları, aşk hayatınızda ikili ilişkilerinizde çok güzel gelişmeler yaşayabilecek bir dönemdesiniz. Sevgili İkizler burçları, kalbinize yeni kimseyi koymayın, orada yeri belli birisi var. Sevgili Yengeç burçları, birisinin kıymetlisi olduğunuzu hiç unutmayın. Sevgili Aslan burçları, aşk hayatınızda fikir ayrılıkları sizi aslında birbirinize bağlayacak. Sevgili Başak burçları, gergin ortamlardan sevginin gücüyle çıkacaksınız. Sevgili Terazi burçları, onunla birlikte bir aktivitede bulunacak ve çok keyif alacaksınız. Sevgili Akrep burçları, sizin bulunduğunuz konum ona çok çekici gelecek. Sevgili Yay burçları, onun kalbinde yerinizi alacaksınız, çok yakın. Sevgili Oğlak burçları, gönlünüzde o durduğu sürece, fırsatları kendinize çekeceksiniz. Sevgili Kova burçları, geçmişte kendinizden tavizler veriyordunuz fakat artık özünüzde nasılsanız öyle davranacaksınız. Sevgili Balık burçları, İkinizi hep aynı yöne çeken kader, sizi yakında birleştirecek. Günün sözü. Acınmaktansa kıskanılmak daha iyidir. Koç burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, bir kişinin sizin teklifinizi reddetmekte büyük bir hata yaptığını fark ettiği ifade ediliyor. Bu durum, geçmişte kendisine yöneltilen bir teklifin reddedildiğini, ancak sonradan kişinin bu kararını sorgulayıp yanlış olduğunu düşündüğünü gösteriyor. Bu kişi, sizin teklifinizi geri çevirerek bir fırsatı kaçırdığını, sizinle bir şeyler paylaşma veya deneyimleme şansını kaybettiğini düşünüyor. Bu durumda, iletişimi sürdürmek ve açık bir şekilde duyguları ifade etmek önemlidir. Kişi, sizinle yeniden bir fırsat yakalamayı umabilir veya geçmişteki hatalarını telafi etmek isteyebilir. Bu durumu değerlendirmek ve karşılıklı olarak iletişim kurmak önemlidir.
Boğa burcu yorumu açıklaması. Aşk hayatınızda ikili ilişkilerinizde çok güzel gelişmeler yaşayabilecek bir dönemdesiniz. Sevgilinizde veya potansiyel bir partnerle aranızdaki bağlar güçlenecek, iletişim daha derinleşecek ve karşılıklı anlayış artacak. Bu dönemde sevgi, tutku ve romantizm açısından tatmin edici deneyimler yaşayabilirsiniz. İkili ilişkilerinizde sevgi dolu bir sürece girme potansiyeline sahipsiniz. İkizler Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede kalbinize yeni birini koymamanız ve orada zaten yeri belli birisinin olduğu belirtiliyor. Bu ifade, sizin için önemli olan bir kişi olduğunu ve sizin kalbinizde ayrı bir yer edindiğini gösteriyor. Bu kişi, sizin için özel ve anlamlı bir bağ sahip gibi görünüyor. Bu cümle, sizin kalbinizin mevcut durumunu ve o kişiye olan duygusal bağını yansıtıyor. Umarız bu bağ, sizin için güçlü ve anlamlı bir ilişkinin işareti olur. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Birisinin gözünde sizin çok kıymetli olduğunuzu asla unutmayın. Sizin için önemli olan bir kişi, sizi değerli ve özel buluyor. Sizinle olan ilişkisinde size özel bir yer ayırmış ve sizinle geçirdiği zamanı kıymetli buluyor. Bu size güven verici bir düşünce olmalı ve sizin de kendinizi değerli hissetmenizi sağlamalı. Aslan Burcu yorumu açıklaması. İlişkinizde fikir ayrılıkları yaşamanız, sizi birbirinize daha da bağlayabilir. Bu durum, birbirinizle olan iletişiminizin ve anlayışınızın ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Farklılıklara saygı göstermek, birbirinizi daha iyi anlamanıza ve ilişkinizin derinleşmesine yardımcı olur. Başak Burcu yorumu açıklaması. Karşılaşacağınız gergin ortamlar veya zorlu durumlar olsa bile, içinizdeki sevgi ve anlayışla bu zorlukların üstesinden geleceksiniz. Sevgi, sizin için bir güç kaynağı olacak ve sizi olumsuz etkilerden koruyacaktır. Sevgi dolu bir yaklaşımla hareket edin ve pozitif enerjinizi yaymaya devam edin. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Bu ifade, yakın zamanda kalbinizdeki kişiyle birlikte hoş vakit geçireceğinizi ve bu aktivitenin sizin için keyifli olacağını işaret ediyor. Bu tür etkinlikler, ilişkinizi güçlendirmek ve birlikte keyifli anılar biriktirmek için harika fırsatlar sunabilir. Bu aktiviteyi özenle seçmek ve her iki tarafın da keyif alabileceği bir şey olmasına dikkat etmek, ilişkinizin daha da derinleşmesine yardımcı olabilir. Etkinlik sırasında birbirinizle iletişim kurmak, paylaşımlarda bulunmak ve eğlenmek, ilişkinizin daha da güçlenmesine katkı sağlayabilir.
Akrep Burcu yorumu açıklaması. Sizin bulunduğunuz konum, onun için çok çekici gelecek. Siz, kendi alanınızda başarılı ve özgüvenli bir şekilde hareket ettiğinizde, onun ilgisini çekecek ve size daha da yakınlaşmak isteyecektir. Kendinizi olduğunuz gibi ifade etmek ve özgünlüğünüzü korumak, ilişkinizin daha da sağlamlaşmasına yardımcı olacaktır. Yay burcu yorumu açıklaması. Sevdiğiniz kişinin kalbinde sizin için özel bir yer olacak, bu çok yakın bir zamanda gerçekleşecek. Sevginiz, onun kalbine derin bir etki yapacak ve sizinle olan bağını güçlendirecektir. Yakın zamanda, sevdiğiniz kişi sizi sevdiğini ve sizin için ne kadar değerli olduğunuzu açıkça gösterecektir. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, sizin kalbinizde özel bir kişinin önemli olduğu ve bu kişiye olan bağlılık veya düşünceyle fırsatları kendinize çekeceğiniz ifade ediliyor. İnsanların duygusal bağlarının, düşüncelerinin ve inançlarının, yaşamlarını nasıl şekillendirebileceğini yansıtan bir ifade olabilir. Eğer bu cümle sizin durumunuzu yansıtıyorsa, bu özel kişiye olan bağlılık veya düşünce, yaşamınızı yönlendiren bir faktör olabilir. Bu bağlılık sizi motive edebilir ve aşkta fırsatları daha fazla aramaya teşvik edebilir. Kova burcu yorumu açıklaması. Geçmişte kendinizden tavizler veriyordunuz fakat artık özünüzde nasılsanız öyle davranacaksınız. Kendi değerlerinizden ödün vermeden, özgün ve autentik bir şekilde hareket edeceksiniz. Kendiniz olmanın önemini fark edecek ve başkalarının beklentilerine uymak yerine kendi doğrularınızı takip edeceksiniz. Balık burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, sizin ve onun kaderinin her zaman aynı yöne doğru çekildiği vurgulanıyor. Belki de hayatınız boyunca birbirinizle çeşitli şekillerde karşılaştınız veya etkileşimde bulundunuz, ancak şimdi kaderin sizi birleştireceğine işaret ediyor. Sizin ve onun arasında güçlü bir bağ olduğunu ve birlikte geçireceğiniz anların yaklaştığını gösteriyor. Belki de uzun zamandır beklediğiniz veya istediğiniz birlikteliğin gerçekleşeceği anlamına gelir. Kaderin bu yönü, sizin için bir umut ve heyecan kaynağı olabilir ve geleceğe dair olumlu beklentilerinizi artırabilir. Sizin ve onun birleşmesi, özel ve anlamlı bir dönüm noktası olabilir ve size mutluluk getirecek bir gelişme olabilir. 6 Nisan 2025 Günlük Astroloji Yorumları.
Koç burcu astroloji yorumu. Sevgili Koç burçları, bugün kendinizi iyi hissedeceksiniz. Eviniz, çocuklar, size ihtiyacı olan arkadaşlarınız ve sizden yardım bekleyenler ile ilgileneceksiniz. Ekip çalışmaları ve yapacağınız organizasyonlarda başarılı olabilirsiniz ve fikirlerinizi etkileyici bir biçimde ortaya koyabilirsiniz. O arada daha önce bilmediğiniz konular hakkında bilgisi olan kişiler ile karşılaşabilirsiniz ve etkilenebilirsiniz. Projelerinizi gerçekleştirmek için güçlü ve bilgisine güvendiğiniz kişilerin desteğini isteyebilirsiniz ve girişimde bulunmak için harekete geçebilirsiniz. Kendinize olan güveniniz yükseliyor. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, bunu bir hazırlık dönemini olarak adlandırabiliriz. İleriye yönelik olarak düşündüğünüz bazı girişimler için kafanızın içinde planlarınız varsa, bunlar üzerinde düşünmeniz yararlı olacaktır. Bu sessizlik içinde bazı dengeleri yerine oturtabilmeniz için, öncelikle sakin bir şekilde hareket etmeniz önemlidir. Gerekli gözden geçirmelerde bulunduysanız, kafanızın içinde bazı durumlar az çok şekillendiyse, şimdi bunları hayata uygulama vaktiniz geldi demektir. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, bugüne kadar sabır ettiğiniz düzelir diye umut ederek hoş karşıladığınız durumlara artık tahammülünüz yok, net tavrınızı ortaya koyacak ve değmeyecek fedakarlıklarda bulunmayacaksınız. Bu durum sizleri kısa süreli üssede yaşayacağınız güzelliklerle ne kadar doğru bir karar alıp uyguladığınız için şükredeceksiniz. Pozitif düşünün, geçmişte kalması gereken düşüncelerinizden arının. Yeni başlangıçlar için içinizdeki enerjiyi doğru yönlendirin. İşinizle ilgili konularda önemli fırsatlarla karşılaşabilir, büyük bir çıkış gerçekleştirebilirsiniz. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, bugün aşk hayatınız, çocuklarınızla ilişkileriniz, hayatın keyifli yanlarını hissetmenizle alakalı konularda, hayal kırıklığı yaşamamak için tedbirli olmanız, sorunlara pembe gözlüklerle bakmamanız gerekmektedir. Huzurlu bir ev yaşamı sürmek, kendinizi güvende hissetmek istiyorsanız öncelikle bunu gerçekleştirmek adına hedefler belirlemeli ve kendi ideallerinize sahip çıkmalı, bilinçaltınızda size baskı uygulayan, geçmişte yaşanan sorunları artık devre dışı bırakmaya istekli olmalısınız.
Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, İşinizle ilgili pek çok proje ve yapılması planlanan konularda hassasiyetleriniz artabilir ve endişeye kapılarak sağlıklı kararlar vermekte zorlanabilir, süreci kendi yaklaşımlarınızdan dolayı zor duruma sokabilirsiniz. Endişelenmeyi gereksiz hassasiyeti bir yana bırakmamalı, yolunda giden işlerinizi çıkmaza sokabilecek konuşmalar içinde olmamalısınız. Duygusallığınız finans ve duygusal hayatınızda yanlış kararlar almanıza neden olabilir. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, lehinize yaşanacak gelişmelerle hakkınızı alarak iş ya da finansal konuda süren hukuk mücadelenizi kazanacaksınız. Korkularınızı alt ettiğiniz, şikayetçi olduğunuz konularda farkındalığınız arttığı bir bugün karşılıyor sizleri. İş hayatınızda bilgi hırsızlıklarına karşı tedbirli olmalı, sorumluluğunuzda olan bilgi ve dokümanlar konusunda tedbirli davranmalısınız. Özel yaşamınızda da değişmeyen sorunlara karşı sizin tutumunuzu değiştirmeniz aşkı ve huzuru bulmanızı sağlayacaktır. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, uzun zamandır hissetmediğiniz kadar huzurlu ve enerjik hissedeceksiniz kendinizi. İşinizle ilgili gelişen olayları akıllıca değerlendirebildiğiniz takdirde maddi anlamda da kendi şansınızı kendiniz yaratabilirsiniz. Bugün dikkat etmeniz gereken konu özel yaşamınızdaki gelişmelere karşı göstereceğiniz tutum, aşırı duygusal tavırlarınız olayları yanlış değerlendirerek yakınlarınızı kırmanıza sebep olabilir. Haksız yargılamalarda bulunarak hem kendinizi hem birlikte olduğunuz insanı ciddi anlamda yaralayabilirsiniz, dikkatli davranın. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, bugün özel yaşamınızda duygusal davranarak birlikte olduğunuz insanın her söylediğinden farklı bir mana çıkararak durduk yerde alınganlıklar sergileyebilirsiniz. İş hayatınızda ise bugün yönetici ve otorite konumundaki insanlarla ilişkilerinizin önem kazandığına işaret ediyor. Yaptıklarınızla ilgili bilgi vermeniz istenebilir, yaptıklarınızı sunarken kendinize güvenin ama tevazu içinde olmaya da özen gösterin. Size yapılacak öneri ve eleştirileri dikkatlice dinleyin ve muhalefet etmeyin. Yeni fikirler her zaman gelişmenizi sağlayacaktır. Yay Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yay Burçları, duygusal ve alıngan olacağınız bir gün.
Özellikle bugün alacağınız haberlerden etkilenebilirsiniz ve hayal gücünüz uyanabilir. Ayrıca görmüş olduğunuz rüyalar etkileyici olabilir ve düşünceleriniz derinleşebilir. Sabah saatlerinde karşılaştığınız olaylar bilinçaltınızı harekete geçirebilir ve eskiden yaşadığınız olayları, çocukluk günlerinizi hatırlayabilirsiniz. Dikkatinizi yükseltin ve dikkatinizi dağıtan konulardan uzaklaşın. Bugün evraklar, faturalar ve daha önce yapılması gerektiği halde unutulmuş veya ihmal edilmiş işleriniz ile ilgileneceksiniz. Gün içinde arkadaşlarınızdan çeşitli davet ve teklifler alabilirsiniz. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, bugün iş hayatınızdaki bazı eksiklikleri tamamlamak için çaba göstereceğiniz bir gündesiniz. Üstleriniz iletişiminize dikkat etmelisiniz. Aşk hayatınızda ilgi duyduğunuz bir insanın da size karşı boş olmadığını hissedebilirsiniz. Gün boyunca kişisel konularda biraz alıngan davranabilirsiniz. Dedikodular ve çekememezlikler konusunda dikkatli olmalısınız. Büyük bir istekle başladığınız bazı işlerinizde ummadığınız sonuçlar alabilirsiniz. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova burçları, alacağınız haberler sizi harekete geçirecek. Ancak, meşgul olduğunuz işlerde karışıklık ve düzensizlik olabilir. Özel yaşamınızda ise beraber olduğunuz insanın davranışlarından rahatsızlık duyabilirsiniz. Her zaman yaptığı davranışlar, bugün size itici gelebilir, ani tepkiler vererek ilişkinizi çıkmaza sokmak istemezsiniz değil mi? Kalbi boş olanlar, yıllardır beklediğiniz hayatınızın aşkı ile bu dönemde tanışabilirsiniz, hazırlıklı olun. Balık Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Balık Burçları, Satürn'ün uydusu Iapetus işiniz gereği birlikte çalıştığınız insanlarla iletişime önem vermeniz ve bu konuda duyarlı hareket etmeniz konusunda uyarıcı, aynı durum özel yaşamınızda da etkili olacak. Yanlış anlaşılmalar öfkeli tavırlar sergilemenize neden olabilir. Sakin ve duyarlı davranmalı ve öfkenize yenilerek hareket etmemelisiniz. Yakınlarınızla ilgili rahatsızlık duyduğunuz çözüme kavuşturmanız gereken konulardan kaçmamalısınız. Gerçekleri görerek hareket edin, onları kırmamak adına yapmanız gerekenin çok üstünde sorumluluk yüklenmeniz mümkündür. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.